Herkese merhaba. Bir önceki videolarda simülasyonu nasıl kullanacağımızı öğrenmiştik. Ladder dilinde ufak bir program yazmıştık. Bir function block oluşturup bu function block'u nasıl kullanacağımızı öğrenmiştik. Bugün de MCC dilini kullanarak basit bir point-to-point uygulaması yapmak istiyorum. Yine simülasyon kullanacağız. Gerçek donanım birçok arkadaşımın elinde olmadığı için bu çalışma ortamından uzak tutuyorlar kendilerini. Oysa simülasyon aracılığını kullanarak pek çok işlemi yapabiliyoruz Scout tarafında. İsterseniz vakit kaybetmeden uygulamamıza başlayalım. Öncelikle bir adet eksen oluşturmamız gerekiyor. Insert Axis bölümünden ilgili eksenimizi oluşturacağız ve burada Speed Control ve Positioning seçeneklerinin var olması yeterli bizim için. Eksenimizin wizard'ı geldi. Biz buradan eksenimizi lineer kullanmak istediğimizi belirtiyoruz ve eksen özelliklerinden ekseni virtual olarak kaydediyoruz. Configure Units bölümünden eksenin ilgili birim parametrelerini değiştirebiliriz. Fakat şu an için default değerlerde kalabilir. Next dedik ve finish diyerek eksenimizi oluşturduk. Eksenimizi oluşturduktan sonra bir adet MCC unit oluşturmamız gerekecek ve MCC unit'i oluşturduktan sonra yine ilgili compiler ayarlarını yapacağız. Evet, unit'imiz oluştu. Unit'imiz oluşturduktan sonra bir adet de chart eklememiz gerekecek. Bu chart'a da Basic Positioning ismini verelim. Chart'ımız oluştu. Dikkat edeceğiniz üzere sağ üstte MCC dilinde kullanabileceğimiz komutların görsel ikonları geldi. Bu komutları ister buradan ister bu kısmından sağ tıklayarak kullanabiliriz. Biz şu an basit bir point to point uygulaması yapmak istediğimiz için bu kısımdan Single Axis Commands bölümünden öncelikle eksenimizi enable edelim. Eksenimiz buraya geldi. OK dedik. Ardından eksenimizi hareket ettirebilmemiz için her zaman eksenin home'unu bitirmiş olması gerekiyor. O yüzden de eksene home işlemi yapmamız lazım. Buradan yine Single Axis Commands bölümünden Ekseni home yapabilmemiz için gerekli komut olan home axis komutunu aldık. Biz o anki aktüel değeri home değeri olarak kabul et ve home işlemini bu şekilde yap diye eksene set home position seçeneğini göndereceğiz. Home position coordinates default'ta kalabilir. Buraya OK dedik. Eksenimizi açtık. Home işlemimizi yaptık. Home işlemimizi yaptıktan sonra da ekseni position axis komutuyla herhangi bir koordinata yollayalım. Position bölümüne 1000 milimetreye git diyelim. Nasıl gitsin? Relatif olarak gitsin. Buraya da OK demeden önce dynamic response'ları göstermek istiyorum size. Burada birçok ayar var. Bu eksenin daha yumuşak bir şekilde hareket edebilmesi için rampalarını, ivmelerini vesaire belirleyebiliyoruz. Bu ayarlar default'ta kaldığı zaman aslında eksenimizin ilk oluşturduğumuz anki default değerlerine işaret ediyor. Şu an için majör bir uygulama yapmadığımız için bunlar default'ta kalabilir ama daha sonrasında sizler istediğiniz gibi buralara değişkenler atayarak bu komutlarla çalışma yapabilirsiniz. Exit dedik, OK dedik. Ardından da bu MCC Unit 2'nin çalışabilmesi için bunun bir task'a ihtiyacı var. Bu task'ı da execution sistemden gelip bir motion task kullanarak seçebiliriz. Burada basic positioning chart'ımızı alıp sağa kaydırarak motion task 1 içerisinde çalışacağını gösterebiliriz. Buraya da exit dedik. Evet. Şimdi herhangi bir hata yapıp yapmadığımızı kontrol edelim. Evet, bir sorun yok görünüyor. Şu an simülasyonumuz açık. Simülasyonumuz açık olduğu için sisteme online olabiliriz. Evet, sisteme online olduk. Ardından yükleme işlemini yapalım.
Evet, yükleme işlemini yaptık. Şimdi programımızı adım adım izlemek istediğimiz için bu kısma gelip program statusu ve monitör kısmını aktif edelim. Actual position'ı nereden takip edeceğiz? Onu da göstermek istiyorum size. Axis'imizin üzerine bir kere tıkladığımızda aşağıda ilgili eksene ait parametreler gelecektir. Burada Actual Position'ı Positioning State bölümünden izleyebiliriz. Buradaki status value'da yer alan değere dikkat etmenizi rica ediyorum. Pozisyona gidip gitmediğini buradan anlayacağız. Şimdi biz bu uygulamada başka bir komut kullanmadık. Bu arada size Motion Task'ın özelliğine dair küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Motion Task'lar bu görselden de anlayacağınız üzere sadece bir döngülük cycle'larla çalışır. Yani birbirlerine paralellerdir ve yukarıdan aşağıya task işlenir ve task'ın sonunda işlem biter, başa dönmez. Fakat bir altında yer alan background task aynı bizim alışık olduğumuz PLC'lerdeki gibi soldan sağa, yukarıdan aşağı sürekli bir döngü halindedir. Motion Task'ta döngü olmadığı için tekrar MCC unit'imize geliyoruz ve burayı beraber değerlendiriyoruz. Şimdi eksenimiz enable oldu, home yaptı ve home yaptıktan sonra pozisyona gitti. Task burada bitecektir. Yani başa dönmeyecektir. Biz burada daha sonra task'ın başa dönebilmesi için gerekli komutlara değiniriz. Fakat şu an göreceğiniz üzere program parçacığımızda yani şu şartta çalış, şu şartta dur diye bir özellik yok. Bunun için tekrar tekrar çalışıp gözlemleyebilmemiz için Simülasyondan cihazı stop'a alıp ardından run'a çekerek 1000 milimetreye gidip gitmediğini beraber izleyeceğiz. Şimdi stop'a aldık. Stop'a aldıktan sonra tekrar eksenimize bir kere tıklayıp Actual Position'ın status value'suna bakıyoruz. Evet, şimdi run yaptık. Dikkat edeceğiniz üzere üstteki komutlar işlendi ve position axis sarı yandı ve aşağıda status value'nun 1000 milimetreye gittiğini izleyebildik. Tekrar gözlemleyelim. Simülasyonumuzu stop'a aldık. Simülasyonumuzu stop'a aldıktan sonra run dedik. Yukarıdaki komutlar çok hızlı bir şekilde işlenip position axis komutu sarı yandı. Buradan da default hızda 1000 milimetreye gitti. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka uygulamalarda görüşmek üzere.